Acaba geleceğe bir sinyal mi bu?
Kanka o zaman Adana'yı başkent yapalım. Torbacı bölümü açılsın. Biz de o konuda eğitim alalım. Ülkemizi bu konuda temsil edelim ya dünyada.
Bu olabilir biliyor musun? Bunu düşünmüş olabilir ha. Cumhurbaşkanı Erdoğan uyuşturucu kaçakçılarından vergi alacağız dedi. Yasallaştıracağız dedi.
Yok daha neler. Bu da mı?
Bu da.
Ne olacak bu ülkenin hali ya?
Çok kötü değil mi?
Yani
Yani o zaman tecavüzcüsünden de alsınlar, hırsızından da alsınlar değil mi yani?
ben anlamış değilim. Ben öğrenciyim şu an. İş yok, bir şey yok. Öğrenciler için hiçbir şey düşünülmüyor ama böyle saçma konular için
Yani böyle bu vergiye bağlanırsa uyuşturucu kaçakçılığı yapmak daha şey oluyor.
ne yapalım?
Karlı oluyor.
Uyuşturucu işi mi yapsın herkes?
Yani peki bu sözleri Kılıçdaroğlu söyledi desem?
Ya bilmiyorum. Acaba gerçek mi?
Gerçekten söyledi bu sözleri Kılıçdaroğlu. Erdoğan söylemedi.
Erdoğan söylemedi de böyle bir şey gerçek mi? Acaba uydurma da olabilir.
Yani Kılıçdaroğlu çıktı.
Evet.
Dedi ki vergi alacaksan kardeşim dedi, uyuşturucu kaçakçılarından alacaksın, ticareti yapanlardan alacaksın dedi. Biz gelirsek öyle yapacağız dedi değil mi?
Ne diyeyim ya? Ne dememi bekliyorsunuz bu?
Ne düşünüyorsunuz? Duygularınızı alalım. Mesela Chp başa geldiğini düşünün.
He.
Hükümete. Uyuşturucu kaçakçılar.
<laughs> Ya
<laughs> Torbacılardan köşe başlarına memur olacak. <laughs>
o zaman şey olsun ya. Torbacı bölümü açılsın.
Öyle olacak büyük ihtimal Chp gelirse zaten. Çünkü
Torbacı bölümü açılsın. Biz de o konuda eğitim alalım. Lisans yapalım.
okullarda falan.
Doktora yapalım bu konu üzerinde. Ülkemizi bu konuda temsil edelim ya dünyada.
Yani Kılıçdaroğlu eğer bunu söylediyse zaten senin dediğin olacak. Çünkü başka türlü eğitim alaylı olarak mı acaba satacaklar? Ya bunu evet kanuna kadar taşıyacaklar. Ne düşünüyorsunuz yani Kılıçdaroğlu başa gelsin mi sizce? Torbacılık yeni bir meslek açılacak.
Ya abicim.
Biliyorsun Mansur Yavaş bunun denemesini yaptı Ankara'da.
Allah
Mansur Yavaş'ın elemanı torbacı çıktı. Çalışanı.
Allah Allah.
Tabii tabii torbacı. Acaba geleceğe bir sinyal mi bu?
Ya yok be abi.
Mesela her şey çok güzel olacak yerine her şey torbacı olacak.
<laughs> Onlar ironi yapıyordur bence.
<laughs> Her yer torbacı olacak falan mı? Yok, Ankara Büyükşehir Belediyesi aracına uyuşturucu çıktı.
Yani şöyle söyleyeyim size.
Yani AK Partililere kokainci diyenler,
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Başa gelen herkes her türlü başa gelen herkes illegal şeyleri kendine göre yasallaştırıyor mu?
ama Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir yasa yapmadı. Kılıçdaroğlu yapmak istiyor şu an bu yasayı.
Ya bence mizah yapıyordur ya o da kendi açısından.
Espri yapıyordur diyorsun.
Espri yapıyordur yani.
Yani mizah gibi komedi adam zaten.
Aynen ya. Ya gerçek değildir ya, ben inanmıyorum açıkçası. Böyle bir şey olamaz yani.
Yani
Yani onun demek istediği hani bazı mafyalar var yani böyle.
onlardan vergi alalım.
Yani bu işi Onlardan dolayı hani demek istediği aslında
Kanka bir şey değil mi? Ne kadar düşünürsen düşün mantıklı bir açıklaması yok.
yok be.
Mafyadan vergi mi alacaksın? Gözünü seveyim yani.
Error. Şu an error.
Yani error kanka yani. Şimdi adam köfteci Yusuf'a çökmek istiyor. Bu adamdan vergi mi al? Teşekkür mü edeceksin yani?
Ya şu
KDV faturasını mı alacaksın? Anlamadım ki yani. Yani beyanda mı bulunacaksın?
ya
Geçici çökme beyanı mı çıkacak arkadaş? Anlamadım ki.
siyasetimiz bile mizah olmuş.
Evet.
Yani herkes her yerde mizah yapıyor artık. Para yok, iş yok. Ben öğrenciyim mesela.
CHP'de o yüzden yeni kapı açıyor işte. Akılsızsınız abi. Görmüyorsunuz ki, kör oldunuz. At gözlüğüyle bak. CHP yeni bir kapı açıyor. Uyuştur torbacı.
Ben hiçbir partiyi desteklemiyorum.
Yanlış yapıyorsun işte. Kılıçdaroğlu orada çıkmış senin için, bütün öğrenciler için biz uyuşturucu ticareti yapacağız diyor. Sen diyorsun ki ben hiçbirine oy vermeyeceğim. CHP'ye vereceksin abi.
Abi ben şöyle söyleyeyim.
Kötü meslek mi abi? Torbacılık. Söyle abi. Söyle, kötü meslek mi? Torbacılık, balicilik, tinercilik bunlar kötü şeyler mi abi?
Yani
Tinerci yok yok. Kanka şimdi bunlar eğer torbacılığın vergisini çıkarttıysa büyük ihtimal şeyi de yaparlar. Yani tinercilik, balicilik alt sektörleri çıkmaz mı?
bilmiyorum ya.
Seyyar onlarda. Zabıtadan vergi izniyle falan olur herhalde. Yer izni.
Kanka o zaman Adana'yı başkent yapalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bremen bu olabilir biliyor musun? Bunu düşünmüş olabilir ha.
Aha.
Bak düşünmediyse de bunu ekleyelim yasaya.
Siz sunun bunu.
Tamam. Sen buradan söyle Kılıçdaroğlu'na eğer böyle bir yasa geçecekse.
Yok ya ben bir şey söylemiyorum.
Tamam.
Onların içine karışmak olmaz. Onlar siyasetçi.
Olmaz.
Biz siyasetçi değiliz.
Biz öğrenciyiz.
Aynen öğrenciyiz. O da kendi çapında hani bir <laughs> ya adam mizah yapmış.
Bize destek olun.
Onlar birbirleriyle hani muhalefet olduğu için normal yani böyle şey demesi. Ama
Ne dedi? Ha, namussuz siyaset de getireceğiz dedi kanka. Şimdi namussuz siyaset yani.
siz bunları uyduruyor musunuz gerçek?
Yok vallahi söyledi. Ya 3-4 defa kürsüde söyledi kanka.
Nerede söyledi göster.
Göstereyim mi lan? Vallahi göstereyim bak.
Göster Allah göster.
Namussuz siyaset.
Heh.
Namussuz siyasete evet diyeceksiniz ifadelerini beşinci kez tekrarladı.
İki, kendinize güveneceksiniz. Üç, bize güveneceksiniz. Namussuz siyasete evet diyeceksin.
Ya burada namussuz ne konuda?
Namussuz siyaset.
Namussuz siyasete evet diyeceksin diyor burada.
Tamam da burada namussuzluğu o ne anlamda söylüyor onu?
Kanka onu sürekli söylüyor yani. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden işçi çıkartırsak
Tamam orada söylemek istediğin namussuzluk ne demek yani ben onu anlamadım.
kanka mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden işçi çıkartmayacağız. Namus şeref sözü veriyorum dedi. 2500 kişi işten çıkarttı. 12.000 kişiye ulaştı şu anda. Yani sonra da çıktı dedi ki namussuz siyasete devam edeceğiz dedi yani.
Allah
Acaba torba, hani torbacılık, namussuzluk falan. Oğlum ne günler bekliyor bizi ya?
Allah herkese yardımcı olsun.
Amin amin.
Başka da diyecek bir şey bulamıyorum.
Çok sağ ol.
Siyasetçiler de biraz bizi görsün, öğrencileri görsün.
Onlar namuslarıyla uğraşmaktan muhtemelen görmeyecektir.
Vallahi ben bilmiyorum namus mu, namussuz mu, namuslu mu, o kadarına bir şey diyemem. Öyle işte.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı günler. Acaba geleceğe bir sinyal mi bu?
Kanka o zaman Adana'yı başkent yapalım. Torbacı bölümü açılsın. Biz de o konuda eğitim alalım. Ülkemizi bu konuda temsil edelim ya dünyada.
Bu olabilir biliyor musun? Bunu düşünmüş olabilir ha. Kılıçdaroğlu başa gelsin mi sizce? Torbacılık yeni bir meslek açılacak.
Error.
Yani error kanka yani.
Error.
Şimdi adam köfteci Yusuf'a çökmek istiyor. Bu adamdan vergi mi al? Teşekkür mü edeceksin yani?
Siyasetimiz bile mizah olmuş.
Evet.
Para yok, iş yok. Ben öğrenciyim mesela.
CHP'de o yüzden yeni kapı açıyor işte. Bütün öğrenciler için biz uyuşturucu ticareti yapacağız diyor. Sen diyorsun ki ben hiçbirine oy vermeyeceğim. CHP'ye vereceksin.
O da kendi çapında hani bir <laughs> iş yok, bir şey yok.
Bize destek ol.
Öğrenciler için hiçbir şey düşünülmüyor ama böyle saçma sapan.
Yani böyle bu vergiye bağlanırsa uyuşturucu kaçakçılığı yapmak daha şey oluyor.
Ne yapalım?
Karlı oluyor.
Uyuşturucu işi mi yapsın herkes?